Nursel, viski dereleri içme bu gece. Burada pahalı.
Halbuki nişana gitsek orada viski bedava.
Yıldırım, çok takıyorsun viskime bu ara. İskoçlara kastın ne senin?
Yahu her gün içtiğin miktar çoğalıyor.
Ah, yerimde mi sayayım? Çıtayı yükseltiyorum, kendimle yarışıyorum. <laughs> Ay ne güldüm kendime.
Ya Deniz'in makyajı nasıl oldu acaba?
Oo. Kainat güzeli olsa ne yazar? O çaçaron karılarla hayat boyu uğraşacak. Seneye çöker o kız.
Çok teşekkürler.
Aa, Zerrin, sen geldin mi?
Evet, gelmese miydim?
Hoş geldin.
Ay ay ay! Hoş geldiniz Bünyamin Bey çocuğum.
Ay, buyurun. Buyurun buyurun Bünyamin Bey, hoş geldiniz. Selahattin şu tarafta, rahat edin. Buyurun buyurun.
Oo Fikret abi nasılsın ya?
Ne haber? Yine suratın kabus çatosu.
Tabii adam yerine koymadı ondan.
Esas dün gece bana ne oldu sen onu biliyor musun?
Ha evet, sen kendini öldürecektin. Olmadı mı o iş ya?
Yok. Ama bir gün seni öldüreceğim nasipse.
Ay! Her türden insan var. Çok kozmopolit. Deniz neredesin diye mesaj atmış. Bir kapıdan uğrasa mıydık?
Kızım davet edilmedik ki.
Baba mekan bizim. Öyle bir hıyarlık yapamazlar herhalde. Ya davetiyeler çok acele basıldı.
Ya.
Karışıklık olmuştur.
He. Graham Bell ismini hiç duymuşlar mı acaba? Bekliyoruz diye bir arayamadılar mı?
Ya bebekti, depremdi, şantiyeyle soygundu. Ya Gülistan abla telaştan atlamıştır. Sitcom gibi hayatı var kadının.
Ya Servet Hanım?
Ay onun da yemek programı gibi hayatı var. <laughs> yedi yirmi dört homini gırtlak. Kız davetiyeleri de yemiştir o.
Yavaş git Nursel. Karaciğer kol bacak gibi yedekli değil, tek.
<laughs> İlahi anne, davetiyeleri yemiştir diyor. <laughs> Ay vallahi Servet teyze o çeyrek lobuyla davetiye mi düşünecek?
Ay o çeyrek lobu da beyin salata yapmıştır şişko. <laughs>
<laughs> Vallahi. Ay o ev bu hafta anarşi ve kaos ortamıydı. Ya bence bana verilen davetiyeyi hani bütün aile gibisine şey ettiler. Yani ben davet edilince siz de davetli sayıldınız.
Almanlar yenilince biz de yenik sayıldık. Şş, Yıldırım, bir kapıdan uğrasak mı kız?
Ay evet, asil annem. Kadir benzemesin Lady D ruhlu annem.
Ya nereden çıktı şimdi bu?
Ay, büyüklük bizde kalsın lan. Nursel güzel, Nursel sarışın, nişan yeri Nursel'in beyinin. Nursel şöyle bir endamını gösterip nişanı şereflendirmesin mi?
Ya şimdi oho!
Baba lütfen.
Buna içiyorum.
Cicio, nasılsın, iyi misin kız?
İyiyim Zerrincim. Hiç havamda değilim. Biraz sonra sohbet edelim.
Nursel, yolluk diye bir şişe viski alınır mı be?
Te Ayvansaray Yıldırım anca. Hatta bitecek diye korkuyorum.
Annem biterse parfüm var, onu da içersin kız. <laughs>
Nurhayat, anam bu gece kendi rekorunu kırıyor. Uyarmış olayım da.
Baba şimdi nişanda herkesin kafası güzeldir. Annemin neşeli sarhoşluğu öyle arada kaynar bence. <laughs>
Belli bir litreye kadar neşeli. Ondan sonra içinden karın deşen cak çıkıyor.
Yudumlarımı sayıyorum be. Önüne bak sen.
Eyvah.
Dedim ben, geri mi dönsek?
Sakın. Yürü. Kibrit çakıp yakarım kendimi. Gideceğim yırtacağım ağızlarını bak gör.
Baba ya belli bir alkol eşiğinden sonra annemin janrı mı değişiyor? Komediden drama mı dönüyor böyle?
Ya.
Hızlı sür. Hızlı sür. Kim oluyorsunuz da beni davet etmiyorsunuz? Kıskanç. Gideceğim dağıtacağım o nişanı.
Timur, ne yaptın sen öyle? Neydi o?
Heimlich manevrası. Kadının nefes borusuna fındık kaçtı.
Öyle mi? E fındıkçının teki de ondan.
Canım kadın bayıldı evine gitti, görmedin mi ya?
Heyecandan bayıldı o senin kucağında.
Aman.
Bu gece bir olay daha olsun, vallahi İzmir'e gidiyorum. İstanbul overdose oldu. Bu kadar aksiyona kalbim dayanmaz benim.
Bundan başka daha ne olacak ki?
Aşufte! Öldüreceğim seni Lan! Yetti yetim kalktınız gel. Nursel gül. Sus be! Sus öldüreceğim lan seni! Boğacağım!
Evet. İzmir'e yolcu kalmasın.
Ay!
Rezil ettin gene bizi! Bırak! Bırak ayrılın!
Ay öldüreceğim!
Muhterem anneciğim.
Çekil!
Muhterem babacığım.
Ay!
Zerrin.
Ay!
Lütfen. Hay Allah. Muhterem anneciğim. Zerrinciğim. Hay Allah.
Kapat şu kapıyı.
Rezil olduk millete. Ben biliyordum başıma gelecekleri. Ben biliyordum iki mahalle karısı anam. Ah, ah, ah.
Yetti. Benim hayran kitlem var. Oryantal sanatı ve sanatçısına açık saygı. Ağzını yırtacağım senin.
Dur Nursel, dur! Dur! Aa! Nursel! Nursel!
Aman anne!
Tansiyonu düştü. Su getireyim.
Sinirsel tansiyon herhalde. Duygusal dünyası çok hassas çünkü.
İçeri bir yere yatıralım şunu. Çok içti. Sızmıştır artık herhalde. Heh, Nursel! Nursel!
Ay yok amca yok. Bunu nerede görsem tanırım. Hastaneye götürelim direkt alkol komasına giriyor bu.
Ne? Nursel!
Yok ya, emin misin?
Ya baksana tepki yok, refleks yok. Hastaneye koşun alkol komasına giriyor. Nursel teyzeme bir şey olacak.
Nursel! Ambulans çağır! Ambulans!
Ambulans!
Telefonda salak! Ah dedim ben. Bu kadar içme dedim be kızım be. İçme dedim. Ah Nursel.
Nursel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.